B bir vitamini tiamin nedir? Kaynak Memorial Sağlık Grubu Sağlık Kütüphanesi. B bir vitamini diğer bir adıyla tiamin, B grubu vitaminleri içerisinde ilk bulunan vitamindir. Neredeyse hücrelerin tümü tarafından kullanılır. B bir vitamini alınan besinlerin enerjiye dönüşmesini sağlamakla görevlidir. Tüketilen karbonhidratların enerjiye dönüşmesini sağlar. B bir vitamini B kompleksinin tüm vitaminleri gibi suda çözünen bir vitamin olup vücutta depolanmadığı için günlük olarak alınması gerekir. Tiamin sayesinde üretilen enerji beyin, sinir sistemi, kas, kalp ve mide bağırsak fonksiyonlarında önemli rol oynar. B bir vitamini tiaminin faydaları nelerdir? B bir vitamini besinler yoluyla alınan bir vitamindir. Besinlerin enerjiye dönüştürülmesinde görevlidir ve beyin fonksiyonları ve beyinde enerji üretimi için gereklidir. Çeşitli sinir fonksiyonlarını da destekler. Kalp ve damar sağlığını korur, bağırsak ve sindirim sağlığını destekler ve göz sağlığını koruyucu özelliktedir. Öğrenme gibi beyin fonksiyonları büyüme ve gelişim için gereklidir. Sigara ve alkolün zararlı etkilerini azaltır, güçlü bir antioksidandır ve deriyi yaşlanma belirtilerine karşı koruyucudur. B bir vitamini tiamin hangi besinlerde bulunur? Vücut uzun vadede B bir vitamini depolayamaz ve bu nedenle besinler yoluyla alınmalıdır. B bir vitamini ısıya, U V ışınlarına ve oksijene karşı da hassastır. Besinlerdeki içeriği saklama ve hazırlamaya bağlı olarak değişebilmektedir. B bir vitamini eksikliği genellikle sağlıklı ve dengeli bir diyetle kolayca önlenebilir. B bir vitamininin bulunduğu bazı besinler şunlardır: Tahıllar, bulgur, kabuğu tam ayrılmamış pirinç, mısır, tam buğday, çavdar ve benzeri. Hayvansal ürünler, karaciğer, böbrek, et, süt, yumurta, balık ve benzeri. Baklagiller, nohut, kuru fasulye, soya fasulyesi, fındık, ceviz, fıstık, ay çekirdeği gibi yağlı tohumlardır. Günlük B bir vitamini tiamin ihtiyacı ne kadardır? Günlük B bir vitamini ihtiyacı yetişkin kadınlarda bir virgül bir miligram, yetişkin erkeklerde bir virgül iki miligramdır. Hamile emziren kadınlarda günlük B bir vitamini ihtiyacı bir virgül dört miligrama çıkar. Sporcularda ise günlük ihtiyaç altı sekiz miligramdır. B bir vitamini tiamin eksikliği belirtileri nelerdir? B bir vitamini vücut tarafından besinler yoluyla temin edilir. Vücut yeterli B bir vitamini temin etmezse eksiklik belirtileri ortaya çıkar. Yeme bozuklukları, bazı karaciğer hastalıkları, Crohn hastalığı, çölyak hastalığı ve alkol bağımlılığı B bir vitamini eksikliğine neden olabilir. Çok fazla kahve, siyah çay veya çiğ balık tüketenler B bir vitamini yiyeceklerden tam olarak alamayabilirler.
Bu gıdalardaki bazı bileşenler B bir vitamini emilimini engeller. B bir vitamini eksikliği belirtileri şunlardır. Sinir hücrelerinin hasarına bağlı psikolojik rahatsızlıklar, unutkanlık, kafa karışıklığı, ayaklarda yanma, batma hissi, duyu kayıpları, kas ağrıları ve hareket etmede zorlanma, uyku bozuklukları, yorgunluk, iştahsızlık, kilo kaybı, sindirim sistemi hastalıkları, şişkinlik, kabızlık gibi, kalp rahatsızlıkları, cilt hastalıkları, görme bozuklukları ve kronik halsizliktir. B bir vitamini tiamin eksikliğinde görülen rahatsızlıklar nelerdir? Kalıcı B bir vitamini eksikliği bazı hastalıklara neden olabilmektedir. Bu hastalıklar beriberi hastalığı, Wernicke-Korsakoff sendromu, alkole bağlı ve Leigh sendromudur. Beriberi hastalığı. B bir vitamini eksikliği ciddi bir boyuttaysa ve bu uzun süreli olarak gerçekleşmişse beriberi hastalığı olarak bilinen klinik tabloya yol açabilir. Sinir sistemini etkileyen beriberi hastalığı hala gelişmekte olan ülkelerde yetersiz beslenme nedeniyle görülmektedir. Beriberi hastalığı özellikle bacaklarda önemli bir fonksiyonel bozulmaya yol açan kas atrofisi, kalp yetmezliği, ödem veya şiddetli depresyon gibi semptomlara neden olabilmektedir. İki farklı beriberi formu vardır. Kuru beriberi ağırlıklı olarak nörolojik bozuklukların meydana geldiği nörolojik olarak vurgulanan B bir vitamini eksikliği formunu tanımlar. Bunlara örneğin kas zayıflığı, refleks bozuklukları ve duyu bozuklukları dahildir. Islak beriberi, kardiyovasküler sistem hastalıklarının sıklıkla meydana geldiği ödemli vitamin eksikliği formunu tanımlar. Wernicke-Korsakoff sendromu. Wernicke-Korsakoff sendromu B bir vitamini eksikliğinde oluşan bir hastalıktır. Genellikle kronik alkol kullanımının sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Ayrıca yetersiz beslenme, yeme bozuklukları, kanser, AIDS, obezite cerrahisi, doku nakli veya kemoterapi sonucunda da oluşabilmektedir.